Bugün yine bir Clash Royale videosundayız. Ben yine sesi kapatmayı unuttum. Şöyle bir kapatalım. Uzun zamandır video atmıyordum. Şimdi başladım artık video atmaya ya. Okulda fırsat bulamıyoruz. Sabahın köründe okula gidiyoruz. O yüzden. Şöyle başlayalım. Ha bu arada destemi yine göstereyim. Yine aynı deste. Değişen bir şey yok. Kupa kastım. Bu ne ya? Arkadaşım. Gidelim maça. Bakalım bu maçlarda yenilebiliriz ya. Ben hiç yukarı çıkamadım yani. Bayağı yenildim, yendim falan. Öyle öyle gitti. Ama inşallah yeneriz. Şimdi şövalyeye karşı ne atalım? Tamam, şöyle bir cadı bırakalım. Ama kötü oldu ya. Keşke bırakmasaydık oraya cadıyı. Evet. Bayağı bir hasar yiyeceğiz. Belli. Şuraya bir goblin fıçısı atacağım. Mega şövalye falan atmaz inşallah. Şöyle bir goblin fıçısı atalım. İskeletleri öldürmesin. Oho dayı. İyi ki bir mega şövalye atmaz dedik he. Oduncu. Zıplamasın. Şuraya bir altın şövalye, hemen bir özellik basalım. Şöyle bir tak tak tak. Aynen, çok güzel. Adamın iksiri yok. Ha, hani yoktu. Neyse tamam, öldür oduncuyu. Oduncuyu öldür. Tamam, çok güzel. Özelliği birazdan basacağım. Şuradan bir cadı bırakalım. Özellik basalım. Aa, gitti. Tamam. 3 taca oynayacağım direkt. Şöyle bir goblin fıçısı. Daha bir şey kalmadı. İksiri miksiri kalmadı yani. Tamam. Uh-oh. Tamam. Çıkar iskeletleri. Aferin sana. Aferin sana. Mega şövalye yetişir misin? Yetişmez. Ne atacağım? Mega şövalyeden başka bir şey atamam. Bu kule gitti. Lan Mega şövalye niye oraya gitti? Neyse tamam, iyi oldu. Oho. Hadi. Abi o vurursa kuleye var ya, çok fena. Heh. Mega şövalye atma da ne yapıyorsan yap ya. Daha iksirim yok, dur ya. Al. Şöyle bir altın şövalye bırakıp hemen özellik basacağım. Lan. Bak internet. Yapma bak şöyle şeyler. Döverim ben seni. Şuraya bir ejderha bırakalım. Şey atacak birazdan. Mega Knight. At artık. Tamam, Mega Şövalye şimdi atacak. Aynen öyle. Şuraya büyücü bırakalım. İnşallah sağ tarafa doğru gider. Özellik. Aa oğlum, özellik bastım o kadar. Tamam. Elektro büyücü. Şöyle evrimli cehennem ejderhası. Ben sana bu maçı vermeyeceğim oğlum.
Aa, prensi falan var şimdi. Ben sol tarafı savunayım mı? Bence direkt 3 taca oynayalım. Hiç boş versen. Şöyle bir altın şövalye. Oha, 3 taş çekecek yani şimdi. Tövbe. Hala kazanacağını falan sanıyor. Bu arada özellik çok güzel oldu orada. Tamam, ben buna bu arada tokmak emojisi atarım. Hadi. Aa, çok güzel. Salak salak oyunlar oynuyor. Bokum gibi desteden oynuyorsun. Allah'ım ya. Böyle terbiye ederim seni. Bu arada bir maç oynuyorum. Videolarım uzun olunca falan çok izlenmiyor. Yani mesela diğer videomda kısa yaptım. 20 görüntülenme falan. Bu arada açılmadı. Açılmazsa burada bitireceğim videoyu. Tamam. İnternette sıkıntı var herhalde ya. Mobil veri de açık. Oh my god. Neyse boş verin. Kupa kastık ya, iyi. Tamam, şunu da alalım. Şunları bir halledeyim de öyle kapatayım videoyu bari. Arkadaşlar izliyorsunuz o kadar, abone de olun ya. Şöyle şuna basalım. Hatta ben şunu şöyle ikinci seviye yapayım. Ben Mega Şövalye'yi çok seviyorum bu arada. O yüzden. Ben bu çıksın diye var ya kendimi yırttım. Sonunda çıktı. Arkadaşlar dediğim gibi videoyu izleyip de abone olun ya. Ya izliyorsunuz, like da atın, abone de olun, yorum da yapın. Yani sadece izliyorsunuz. Ben de şey yapıyorum yani. İzliyor tamam, mutlu olurum ama beğeni meğeni yok yani. Ama olsun, canınız sağ olsun. Ben buradayım yani. Videoyu kapatamadım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın ya da öbür gün yeni video atacağım. Haberiniz olsun.